Başkanı İbrahim Özyavuz yaklaşan yerel seçimler öncesi Güneydoğu Televizyonu'na konuştu.
Teşekkür ediyorum. Teşkilat olarak Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte çalışmaları hızlı bir şekilde sürdürüyoruz. Şanlıurfa merkez ve merkeze bağlı köyler, ilçe ziyaretlerimizi yapmaya başladık. Çok güzel intibalar alıyoruz. Çok büyük sorunlar var bölgede. Özellikle köylerimizdeki elektrik sorunu ve altyapının bugüne kadar yapılamaması çok büyük bir sıkıntı. Yine Türkiye'deki son gündem yolsuzluklarla ilgili hükümetin yaptığı baskı, işte polislerin görevden alınması, hakim savcılara baskı yapılması vatandaşlar tarafından çok iyi bir şekilde gözlemleniyor, takip ediyor. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Şanlıurfa'da yerel seçimlerde gerçekten bu dönem en güçlü ve en iddialı partiyiz. Allah'ın izniyle 30 Mart'ta istediğimiz sonucu alacağız diye düşünüyorum. Tempomuz daha da artacak bundan sonra. Önümüzdeki günlerde bütün belediye başkanlarının açıklanmasıyla birlikte daha da tempomuzu artıracağız. Ama bütün arkadaşlarımızda bir inanç var ve tamamen Şanlıurfa'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin başarısına kilitlendik.